Merhaba sevgili dostlar, Bir Futbol İncisi kanalından herkese sevgiler. Bu videomuzda sizlerle birlikte ülke puanı sıralamasında on bir ve on ikinci basamakların neden bu kadar değerli olduğuna bakacağız. Şampiyonlar Ligi'ne gönderebileceğimiz takımları birlikte inceleyeceğiz. Ayrıca ülke puanı sıralamasında üstümüzde bulunan ve altımızda yer alan ülkelerin de Şampiyonlar Ligi, UEFA Avrupa Ligi ve Konferans Ligi'ne nasıl yönlendirmeler yaptıklarını incelemiş olacağız. Açıklayıcı bir video ile karşınızdayız. Videonun tamamını izlediğiniz takdirde bu konuda tamamen fikir sahibi olmuş olacaksınız diyelim ve intromuz giriş yapsın, videomuza başlayalım. Videomuza geçiş yapmadan önce sizlerden kısacık bir izin rica ediyoruz. Bizler bu videoları hazırlarken oldukça fazla emek harcıyoruz. Sizler de bizlere o güzel vaktinizi ayırıyorsunuz. Ayırdığınız bu vakitlerin içerisinde videomuzu takip ederken aşağıdaki beğeni butonuna tıklayıp kanalımıza abone olarak bizlere destek verebilirsiniz. Ayrıca düşünce, fikir ve yorumlarınızı da aşağıya bırakabilirsiniz. İçtenlikle tamamına cevap vermeye çalışıyoruz. Destek olan herkese teşekkür ederiz diyelim ve videomuza geçiş yapalım. Ülke puanı sıralaması ve katıldığı turnuvalar olarak ülkeleri tek tek inceleyeceğiz. Şimdi sizlerle bir, iki, üç ve dördüncü basamaktaki ülkelerin dört takımı Şampiyonlar Ligi'ne katılım sağlayacak. beşinci basamaktaki Fransa ise Şampiyonlar Ligi'ne üç takım gönderiyor. Ayrıca bir, iki, üç ve dördüncü basamaktaki ülkeler iki UEFA Avrupa Ligi, bir Konferans Ligi olmak üzere toplamda yedi takımını Avrupa kulvarlarındaki turnuvalara göndermiş oluyor. beşinci basamaktaki Fransa ise yine iki UEFA Avrupa Ligi ve bir Konferans Ligi ile altı takımını turnuvalara gönderiyor arkadaşlar. Şimdi altıncı basamaktan devam edelim. Şu an altıncı sırada bulunan Hollanda ise Şampiyonlar Ligi'ne üç takım gönderiyor. yedi, sekiz, dokuz ve onuncu basamakta yer alan ülkeler ise Şampiyonlar Ligi'ne iki takımını göndermiş oluyor. Hollanda altı takımla başı çekiyor. Daha sonrasında yedi, sekiz, dokuz ve onuncu basamaktaki ülkeler ise beşer takımını Avrupa'daki turnuvalara yönlendirmiş oluyorlar. onuncu sıradan sonra artık bizleri ilgilendiren kısımlara bakalım. on bir, on iki, on üç, on dört ve on beşinci basamakta yer alan ülkeler ise toplamda beşer takım Avrupa kulvarlarına gönderebiliyorlar. iki Şampiyonlar Ligi, bir UEFA Avrupa Ligi ve iki Konferans Ligi'nde mücadele edecek ekipleri Avrupa'da yer alıyor. on beşinci basamaktan sonrasına da bakalım. Burada da tabii ki Azerbaycan var. Onlara da ayrı bir parantez açmak istediğimiz için bu bölümü de ekledik videomuza. on altıncı basamaktan ellinci basamağa kadar olan tüm ülkeler Şampiyonlar Ligi'ne bir, Konferans Ligi'ne ise üç takım göndererek toplamda dört takımla turnuvalarda temsil ediliyorlar.
Tabii ki umuyoruz ki Azerbaycan basamaklarını daha hızlı yükselterek daha fazla takımla turnuvalarda mücadele edebilir. Onlar da Türkiye gibi biraz daha yukarılara tırmanırlarsa bizleri oldukça memnun ederler diyelim. Azerbaycan parantezini de böylece kapamış olalım. Ayrıca elli bir elli beşinci basamaktaki ülkeler ise Şampiyonlar Ligi'ne bir, UEFA Konferans Ligi'ne ise ikişer takım gönderiyorlar. Toplamda üç takımları turnuvalarda yer alıyor. Tabii ki bu takımların tamamı ön eleme turlarından geçtikleri takdirde Avrupa'da boy gösterebiliyorlar. Onu da belirtelim. Şimdi arkadaşlar bir, dört, beş, altı ve yedi, onuncu basamaktaki ülkelerin kaç takımla Avrupa'da yer aldığını az önce incelemiştik. Peki on bir ve on ikinci basamağın değeri nasıl ortaya çıkıyor? birinci ve dördüncü sıradaki ülkelerin dört takımı Şampiyonlar Ligi'ne direkt katılıyordu. beş ve altıncı basamaktaki ülkelerin ise iki takımları direkt olarak Şampiyonlar Ligi gruplarında yer alıyor. yedi ve onuncu basamaktaki ülkelerin ekipleri ise bir takımla direkt gruplara katılım sağlamış oluyorlar. Ayrıca beş, altı ve yedi, on basamaklardaki takımların üçüncü ve ikinci takımları da ön eleme turunu geçtikleri takdirde Şampiyonlar Ligi'nde gruplarda mücadele edebiliyorlar. on bir ve on ikinci sırada bulunan Sırbistan'la Türkiye'yi şimdi inceleyelim. Bu takımların Avrupa'ya toplamda beş temsilci gönderdiğinden bahsetmiştik. on bir ve on ikinci basamaktaki avantajlara da bir sonraki kısımda net olarak değineceğiz. Şimdi ikinci sırada bulunan İspanya'ya bakalım. İspanya dört takımını Şampiyonlar Ligi'ne direkt olarak gönderiyordu ancak geçtiğimiz sene Şampiyonlar Ligi'nin galibi olan Real Madrid'de İspanya'da sonuçta Şampiyonlar Ligi'ne direkt katılım sağlayabilecek ekiplerden bir tanesiydi. Ayrıca üçüncü sırada bulunan Almanya'dan da dört takım Şampiyonlar Ligi'ne direkt katılırken Eintracht Frankfurt'ta UEFA Avrupa Ligi'ni kazanmıştı. Bir sonraki kısımda bu takımların tablolarına bakacağız. Bundesliga ve La Liga'yı inceleyeceğiz. Şu an Bundesliga ve La Liga'nın aktif şekilde oynanan maçlarının ardından Real Madrid kendi liginde Barcelona'nın ardından ikinci basamakta bulunuyor. Yani ilk dört takım arasına kendini atmış durumda. Frankfurt da Bundesliga'da ikinci basamakta bulunuyor. Ancak bu iki ekip Şampiyonlar Ligi ve UEFA Avrupa Ligi galipleri olup Şampiyonlar Ligi'ne direkt katılım hakkı elde ettikleri için sırayı bir sonraki ülkenin şampiyon takımına salmış oluyorlar arkadaşlar. Bu da şöyle gerçekleşecek. bir ve dördüncü sıradaki ülkelerin şampiyon veya ilk dörde girmiş ekiplerinin direkt katılımı sonrası on bir ve on ikinci basamaktaki ülkelerin şampiyonları da direkt olarak Şampiyonlar Ligi gruplarında katılım hakkı elde etmiş olacak.
Tabii ki bu durumun gerçekleşmesi için dediğimiz gibi Real Madrid'in ve Frankfurt'un ilk dört basamakta yer alması gerekiyor kendi liglerinde. Bu takdirde Sırbistan'ın lig şampiyonu ve Türkiye'nin lig şampiyonu Şampiyonlar Ligi'nde direkt olarak yer alma hakkını kazanacak. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce Sırbistan ve Türkiye'nin şampiyonları Şampiyonlar Ligi'ne direkt gidebilecek mi? Tabii ki bu durumun önümüzdeki sezon değil bir sonraki sezonu kapsadığını da söyleyelim. Önümüzdeki sezon için maalesef ki Türkiye on beşinci basamağın altında kaldığından dolayı Şampiyonlar Ligi'ne tek takım ve ön elemeden geçerek gidecek. üç tane de Konferans Ligi'ne takımımız katılım sağlayabilecek. Onu da belirtmiş olalım sizlere. Önceki videolarımızda da bu konuya değinmiştik. Kanalımızda bu videoyu bulabilirsiniz diyelim. Bu bölümün ardından da videomuzu tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarız açık ve anlaşılır bir video olmuştur. Ayrıca forma çekilişli bir videomuzda kanalımızda yayında, o videoyu da izleyerek gerekli şartları sağladığınız takdirde çekilişe katılabilirsiniz diyelim. Bize hala destek olmadıysanız kanalımıza abone olarak ve videomuzu beğenerek desteklerinizi sağlayabilirsiniz diyelim. Yeni videolarda görüşünceye dek hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.